Herkese merhabalar. Karşınızda 414 parçadan oluşan kına setimizle beraberiz. Ürünlerimize geçiyorum. 2 adet gelin damat takı kurdelesi. Gelinimiz için bel bağlama kemeri. Pullu halay mendillerimiz. Nedimelerimize güllü duvaklı taçlarımız. Tel maytabımız. Kutu iğneliğimiz. 20'li kına mumumuz. Lüks çayda çıra el mumlarımız. 4 adet el gülümüz. Süslenmiş tel kırma testimiz. Kadife süslenmiş takı iğneliğimiz. Gelinimiz için kınamıza hoş geldiniz el tefi. Nedimelerimize el bilekliği. Kurdeleli çubuk zillerimiz. Dağıtmalık ciklet kınalarımız. Dağıtmalık parlak papatya kutu kınalarımız. Ve yine papatya dağıtmalık paket kınalarımız. Gelinimize kına eldiveni ve kına örtüsü. Damadımızın kına eldiveni ve kına örtüsü. 2 adet meşale. 4 adet süper volkan. 2 adet altın konfeti. 500 gram doğal toz kına. Süslenmiş aplikeli kına sepetimiz ve kına tepsimiz.
Nedimelerimiz için zilli el teflerimiz ve 30 adetten oluşan araba konvoy şalımız. 414 parçadan oluşan setimiz sizler için hazır.
Bazı günler sıkıcı.